Artık bunlardan çok bir... Sayne burada mısın? Sayın'cığım burada mısın kardeşim? Asla kaçırmam iyi tamam. Arkadaşlar motorcular hatalı. Şerit değiştirdi. Ayağını yere koydu hatalı. Geçmiş olsun. Göreceksin. Sen Adilemit'i savundun. Savunmadım. Sen, sen Menderesleri savundun. Savunmadım. Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. <laughs> Işık yandı abi. Görmüyor musun? Bunlar niye bekliyor zaman? Abi geç fark etmişlerdir. Işık yanıyor. Eyvallah. Allah Allah. Yeşil yanına geçti o anasını satayım. Yeşilde geçmek. <laughs> Açıklama da polisten sonra yapılıyor ya. Yeşilde da geçmek. İçeri <laughs> gidiyorum yasak dışarı çıkıyorum yasak. Nerede gidiyorum arkadaş ben bunu? <laughs> gireyim yazaklı, yazak. Ben gireyim yasak dışarı çıkayım yasak ne diyeyim ya. Ya ben galiba motor alacağım arkadaşlar ya. Ben galiba alacağım ya. Galiba alacağım. Yeni video vardı bugün ha motorcu kavgaları yazınca çıkıyor 3-4 saat olmuş atalı. Tamam ona da bakarız. Abo o o o o o o o o o çok iyi değil miydi ya? <laughs> yok ya öyle çopur mopur değil oğlum. Alacağım binlik binlik böyle. Abi yok böyle bir şey ya. Yavaş acele etme. Çok güzel. Gel oğlum. Tamam gaza gelme. Gaza geldi. <laughs> Zaten var ya. Düşecek değil mi? Asiktir. Ah, bak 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 ben ne dedim abi. Ben ne dedim düştü orayı çekelim. Ronaldo koş, koş. ya his last. <gülüyor> <gülüyor> Durdurdum ya. Bir şey yok ya. Ellerim titriyor. Lan bu şey değil mi bu ya? Ne oldu lan? Youtuber bir çocuk vardı. Youtuber ne Yapılır. mıydı? Yapılır. Bu atık Yok ben kalsın. eve nasıl gideceğim? Gelirken sen böyle yaptığını gördüm. Ben de dedim herhalde bas diyor. Arkadaşlar buradan sanayiye gideceğiz galiba. Ben bu arkadaş şeyden hatırlıyorum. Deli Mine ile, ile boks başına çıkmıştı. Dışında var mı arıza? Şey yok ki normal iki parmak. Bir şey yok ki. Depoyu da daha yeni doldurmuştum. Yani. Aa benzin attı değil mi? Sigara içmeyin sakın. Hocam bu Şurası ufak. Benziyor. Dikkatli bakın sola sinyali yanıyor. Ve sağa dönüyor değil mi? Depo Savaşı'nı akşam izleriz. Gece izleriz. Dayı sinyalin sola yanıyor ya. <laughs> ha. İyi en azından bir özür dilemiş. <laughs> He? Abla ben normal yoldan gidiyorum da sen ne yapıyorsun? Abla... Ben, <laughs> ben de buradan gidiyorum. Benim de yolum bu ama ne koyayım? Ulan sola geniş alınır. Ha <laughs> ne yapıyorsun? Burada beklenir mi? Harbiden yolun ortası. Ha <laughs> ne yapıyorsun? Burada beklenir mi? Abla ya çok tatlıydı. Ya, tatlı ya. Ya. <laughs> ya. Şuna bak yolu kapatmış. Arabalar da kaldı orada. <laughs> Abi umarım seni izlemeyiz. Ne iyi anlamda? Mi? Ben hala bir videoya çıkmadım. değil mi o bir arkadaş vardı ya öldürüyordun beni diyen. Çıkmadım değil mi bir yerde? İnşallah haberi gitmiştir ya özür dilediğim şey. Vallahi büyük hata yaptım ya. Bir şey yok. Yok iyiyim. Bir dakika, bir dakika ben geleyim. Yok yok iyiyim. Oo, orada bir tane nargileci gördüm. Olur. Olur hocam. Bu Vespalar kaç para lan şu an? Eskiden de pahalıydı şimdi Vespa motor. Kaç para olmuş lan? Oğlum 100 bin liraya Vespa var lan. Yok 100 bin liraya da var bak gördüm. 53 bin liraya da var. Primera avutre moratori 150. Görseller. Yok bir şeyim yok eyvallah sağ ol. E tabi ekipmanlarım vardı. Hiçbir şey Oğlum kalkıp da ben motora binecek olsam gidip ...binlik minlik tabii ki de alamam. Benim tecrübem yok, bir şeyim yok adam gibi yani. Öyle başlanmaz alırsın. Küçük bir şey gezersin. Öğrendikten sonra biraz böyle alıştıktan sonra... ...büyük motora geçilebilir. Olmadı motoru da çok şükür bir şey olmadı. Ee, o şekilde ben aldım. Ustamı aradım hemen. Motora yaptırdım. Çok bir şey yoktu. Gerçekten bir şey yoktu yani. Sahne bana bir motor atmış. Ne atmış? Bundan mı alayım? Bu ne bu lan? Ooo... Güzelmiş ha. Şşş. Böyle. Cafe Racer. Da değil. Ya da Cafe Racer. Abi ben de motorumun, motorun altında ya, küçülmemesi lazım. Cafe de kaç para anladım abi. Bakalım. Aa ne yaptım lan? Büyük mü bu? Bu ufak duruyor fotoğraflarda bir de baya canavar gibi. Tersiyon ya bu tarafa. Hayır bu tarafa dönüş yok bak arkadaki tabelaya bak. Buraya giriş yok burada. 20 yıldır Alay de oturuyor. Hiç sıkıntı değil canın sağ olsun. Eyvallah iyi akşamlar. Aman ha, kodun, ne kodun arkadan söyleyeyim. <laughs> Allah Allah. Buradan bu tarafa dönüş yok be Biliyorum. Canın sağ olsun. Sıkıntı yok. <laughs> Bizim milletimiz çok orijinal ya. Vallahi çok orijinal insanlarız. Yani hani burası ters yön biliyorum. Tamam konu kapandı o zaman amına koyayım. Dön. Burada ne olmuş oğlum? Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ana. Abi en beni en çok geren şey arkadaşlar böyle yolda giderken insanların kalabalıklaşıp böyle bir olay olduğuna tanık olacağımı hissettiğim an moralim direkt yere çöküyor. Çok kötü bir şey. Abi. Oo. Abi ne kız? Yeni mi oldu abi? Hadi. Of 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 of. Arkadaşlar çok büyük bir kaza olmuş burada. Z800 de herhalde. Şuradaki scooter mı çarpışmış? Ne çarpışmış galiba? Çok büyük geçmiş olsun. Enes. Oy bunları izleyince de işte bir yandan da korkuyorum. orada bir şey yok Ya abiciğim boş ver motorunu ya. Ay mikrofonu çok kötü. Hiçbir şey motoru. Hiçbir zaman yok. Sakin oluşun. Bu insan toplanmayın. Aynen toplanmayın arkadaşlar. Abi öyle olmuyor ya. Düşünce ilk motora koşuyorsun. Oğlum ama yani fazla hayatını oyatırma. Açılın kardeşim. Açılın. Açılın. Nefes alsın insanlar. Biz şey olarak Çok büyük geçiyorsun ya. Kaskı çıkarsalar yok, çıkarmazlar oğlum belki sıkıntısı vardır. Kazazedeye dokunulmaz abi. Kaza yapmışsa kazazede kazaza ne lan kazazede kaza kaza yapan kişi ona dokunulmaz bırakacaksın bilen bir şey lazım bilen kişi lazım yani bilemezsin onun ne yaşadığını <laughs> tabi boynunda sıkıntı olabilir <laughs> sağa sola yatırmayacaksın dokunmayacaksın bir yere çekmeyeceksin Enes Zor, korkutucu. Bazen yani diyorum ya benim bir, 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 birkaç tanıdığım insan da tabii motor kazasının hayatını kaybettiği için böyle birazcık geriliyorum. Ve çok iyi motorculardı. Oy makas mı bu? Makas atarken kaza yaptı, kaza yaptım. E, Furkan kardeşimde de yok. O gün da kendisi. Olayı ise şöyle anlatayım. Furkan'la beraber Antalya Manavgat'a gittik motor bakmaya. Olmadı. Geri döndük. Bir gün beraberdik. Ertesi gün onu hızlı trene bindirip Ankara'ya uğurlayacaktım. Gitmeden dedim hani bir kahve, çay, bir şeyler içelim dedim. Oradan çıkalım. Sohbet edelim dedim. Kahvemizi içtik. Daha sonra motora bindik. Ben de hani Furkan gidiyor diye anıları kaydetmek için kaydı başlattım. Sayın, ciddi misin lan? Niye söylemiyorsun? Attım. Kaydı başlattıktan sonra yola koyulduk. Her şey her zamanki gibi yolda gidiyorum yani herhangi bir Açayım mı bunu? Arkadaşlar Sayna da kaza yapmış. Ayda. Oğlum niye kaza yaptın haberim yok benim ya. Bu normal bir şey değil ya. Bir şey olmadı değil mi lan? Düştün mü motordan falan? Evet ya. Hiçbir şey olsun kardeşim problem yok. Aman. Bak ben sana her buraya geldiğinde de söylüyorum, her buluşumuza da söylüyorum. Ne olur? Bak burası İstanbul kardeşim. Sen İstanbul'da şimdi yeni yeni yaşamaya başladın. Tamam motor konusunda tecrübeli olabilirsin, motor konusunda iyi olabilirsin ama e, bu ülkede kimler öldü gitti. Sadece senin dikkatsizliğin değil, bir başkalarının dikkatsizliği de senin ölümüne sebep olabilir. Bu yüzden bütün motor kullanan arkadaşlara söylüyorum. Yani hepsi farkındadır bunun ama Tamam hız seviyor olabilirsiniz, gazlıyor olabilirsiniz. Onun hazzını ben bilemem, yaşamadım. Ama ve lakin ee, 10 kat, 15 kat dikkatli olmak lazım. ya. Çok anlık şeyler bunlar. İki teker üstündesin bir kere ya. Şimdi arabanın içindeki çocuğa iyi bak. Evet tamam. altın elbiseliden tutun da. Bir sürü kişi var daha. Arabanın içindeki çocuğa iyi bak şimdi bak. Telefonla telefonla uğraşıyor şimdi yeşil yanma şeyi yapacak. <laughs> Biraz ilerledikten sonra ışıklarda bir araç gördüm. Ee, araç zaten hareketleri biraz anormaldi yani. Benim o arkadaşım bir başkası anlatmıştım ama bilmeyenler vardır. Bir başkası uzay kasa bir BMW'de yanlayacaklar. Yanlarken yani yanladıkları zaman rahmetli oldu ve ışıklarda bekliyordu. Sadece dükkanından evine gidecekti. Altında da normal racing motoru değil Scooter'ı vardı ışıklarda beklerken yanlıyor bir tane 3-4 tane geri zekalı. Böyle yanlayarak dönüyor. Dönerken de kontrolü kaybediyor. Arkadan bir koyuyor abi. Yani normal hareket etmiyordu. Buradan girsem benzinin içinden çıksam aynı şey olur mu diyeceğim. Bak Öyle bu daha araba. Içiyordu. Daha sonra biz normal seyir halindeyken Aynamdan aracı fark ettim. Ben genelde önümden çok arkama bakarım. Hani başkalarının hatasını örtbas edebilmek için. Sonuçta bedelini her zaman biz ödüyoruz. Vücudumuzu ödüyoruz, bedenimizi ödüyoruz, sağlığımızı ödüyoruz, bir şekilde ödüyoruz. Bu çok fena mı? Daha sonra çıktık yola. Aynamdan aracı görüp kafamla bu şekilde hareket yaptım. Videoda görürsünüz zaten. Yok. şey yok şey Ne oluyor lan? Oğlum, aa. S <laughs> var mı? Var mı yok bende bir şey. Of. Ya buhalar basıyorsun ya, <laughs> ya. ya. Dayı az önce kavgaya indi bu arada. Bir dakika dur. Bu motor da iyi durmuş. İyi, iyi. Bana bir şey. Yok yok vurdum. <laughs> arabanın aa, haline bak lan. Naber iyi misin? İyiyim iyiyim Adam nasıl kaçsın amına koyayım araba pert orada Ağrıyor ya Aşkım tamam aşkım tamam Aşkım anahtarı aldın mı? Aldım, aldım. Tamam. Dur lan sakin <laughs> Niye sansürledi? Orada bir şey Geçmiş var mı? Geçmiş şey olsun abi. Abi iyi misin abi? Kanka iyiyim iyiyim. Vallahi bir şey yok. Ha yüzler için. Kardeşim. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok da kanka. Ne oldu abi ya? Abi. Bu adama. He? Biz de, de patlıyorduk. Biz de orada... yaptınız kazayı? Ya? Yok ben tanımıyorum. Ya. Sen iyi misin? İyiyim ya. <laughs> Sen de bir şey yok değil mi? Ben de bir şey yok da. Kılpayı vurdum biliyor musun? Yemin ederim kılpayı. Çarptın ama çok çarptın. Çarptı, çarptı, Dururdu belki motor da ön bırakmasın diye basmadım. Abi sizde bir şey var mı? Bizde bir şey yok. Bizdeki Abi, el yetmiyor. Var mı şeyiniz? Getir kardeş. Abi bir Bir su ha. için. Biz çarptık evet. sizi arkadan. Siz size çarpınca biz de size yo, çarptık. Yok yok ben evet. arabayı gördüm. Toplayamadı BMW. BMW Abi bana vurdu. Abi toplayamadı değil. Ya. Yanımdan çok hızlı geçti. geçti. Makas atacaktı. Atamadı da makası. Ya. Anladın mı? Var mı? Size çarptık. Ya, şey şey ya ben kafamı vurdum ama bilmiyorum. Ablacım sen bir, bir abi su yok mu arabada? Bir su falan içer. Şey. Sen bak burnunu vurma. Tamam, tamam. Burnunu vurma. Yok yok. Var mı? Tamam. Abla bir su içsene getiriyor, sen. Getiriyor, getiriyor. Tamam. Bir dakika ben o kaza kısmına geleceğim. Merak Aske, ettim. Ortalıkta ne ya? Arabanın arkasına baksana. Abi sen polisi arasana. Abla yavaş. Aske, tamam. Ay, Tamam. şey tamam. yok. Araba kasko var. Tamam. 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 Hiç şey yapma. Bir Bak, suçlu o. Sen hiç canını sıkma böyle paskı şeylere. sigorta var. Olmasa da var. bir şey olmaz. Canınıza, bir şey, Aynen. canınıza Aynen. bir şey olmaz. Bak. Canınıza bir canınıza bir şey olmaz. şey Oğlum arabanın direğine şey yok direk Hadi gidelim ki Emin gördün mü? Aynen. var mı? Motoru bir kenara alsana da araba çarpacak. vaktim ben hiçbir şey yok. Buna şükür. Aynen. Evet. Sen yani çok güzel oldu. Vallahi birader beklemiyordum. Reis ben yıllarca motor bindim pek tavsiye etmem. Sağlık açısından her ne kadar gerekli ekipman kullansan da rüzgar insanı yiyip bitiriyor. Aktif kullanacaksan sıkıntı ama arada süreceksen olabilir. Yok ben aktif kullanmam da yani benim aktif kullanmam deyip motor olan birçok arkadaşım arabayı bıraktı anasın. Hepsi aktif motor kullanıyor. Seni yetiştireyim ben de geç kalmayalım. Kanka hallederiz onu bak. Sen iyi misin? Ben iyiyim iyiyim geçti. Olaya bak ya. Allah'ım ya ya. Olaya bakar mısın? Ne? Şekilde aklıma Dur bakayım. Benim önüme düştü. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi BMW'yi savunduğum için söylemiyorum. Kırmızı yanıyor dedi ya Doblo. Doblo niye yeşilde duruyor? Daha sonra e, araç makas atamayınca diğer araca sol köşeden çarptı. Çarpmasıyla beraber araç, hani benim düşüncem şu çarparsın araç düz bir şekilde ilerler. Daha sonra araba dönüp benim önüme düştü. Ya oğlum bir videonun full hali nerede? Dur bakayım merak ettim. Ne oluyor lan? Telefonla telefonla araştırıyor şimdi yeşil yanma. Zaten ha bakarım hani diyoruz yaptım yok oğlum full yeşil yanıyor ya yaptım videoda görürsünüz zaten hala duruyor ben bu arada sadece olayı analiz etmek için izliyorum yani hani ne olmuş diye şu an hala yeşil yanıyor yeşil yanıyor BMW yardırdı geliyor Yeşil yanıyor. Ben ve zaten amına koyayım böyle bir geliş yok yani. Motorcu ucundan dönmüş. Vallahi öyle. Vardı çünkü onun da. Ali acele yetiştireyim diye biz olay yerinden ayrıldık. Abi ya. duruyor yok ben niye duruyoru hani Doblo'da suç var falan diye asla değil yani. Sadece analiz ediyorum durum. Arkadaşlar niye her şey yükseliyorsunuz? Ben onu anlamıyorum amına koyayım. Bir sakin Bir e dur bir inceliyoruz, bakıyoruz. Yani zaten kim suçlu olduğu belli burada. Yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok tamam. abi. Dur dakika. Görün ya bilmiyorum ben şu an. Abi, abi sen numaranı ver görüntüler var Görüntü size. almak istersen sigorta inanmaz vursa. sana. Sen hemen şey yap bana. Tamam. Şu an halledemeyiz şu an... ama. Tamam. Sana. Ben sana söyleyeyim yaz abi numaram. Beş. Sakin olun. olun. Ablacım sakin ol hiçbir şey, şey olmayacak, şey olmayacak, olmayacak. tamam mı? Tamam abi. Tamam mı? Tamam. Güzel tamam. canınızı Beş. sıkmayın. Çok Sizlik hiçbir şey yok ablacım. Ağlayıp rahatlayabilirsin. Şu an yani ya canını abi, ileriye dönük sıkacak hiçbir şey yok anladın mı? Bir su alın abi için. Bilader bize de verir misin şey, ya? Ver şey. Yalnız da bir şey yok. Diğer arkadaşlara da vereyim. Hiç olmaz ya. Sen, Sen, iş. Sen, iş. Sen iş. bir rahat Şükür sağlığımıza bak. Bize bir şey olmadı Allah'a şükürler olsun. Alırsaydı. Kanka şu arabanın haline baksana. Oğlum bize ne olurdu biliyor musun? Biz var ya peri... Bak bize çarpsaydı eğer aynen biz ölmüştük kesin. Yemin ederim verilmiş sadakamız var. BMW süren kişi kesin bol parası alınmış bir araba. Sırf arabada kıza hava atmak için makas attı. Ya Allah Allah ya. Amına koyayım yani nereden neyi bağlıyorsunuz adama baba yani çok enteresan ya oğlum bakın ya bu hayatta bu kadar önyargıyla hayatta kalamazsınız bak ciddiyim bir sakin olun haklı diyor adam yav yemin ederim var ya verilme sadakamız var başka hiçbir şey değil o bize çarpsaydı var ya biz perişan olurduk şu hale bir bakın arkadaşlar Allah aşkına şu arabanın haline bakın. bak. bak şu BMW'nin önüne bak. İnsanların hayatı işte bu kadar basit ve kolay. Biraz hızlı olsaydık var ya gitmiş. Burak ben BMW'yim ya ama. Siz görüntüleri izlediniz zaten. Açıklama videosunu. Ya kaza anında olmuş işte abi kazadır da yani BMW yardırıyor tabi. Basıyor. Bu da yeşilde ya kırmızıdan yeşili yeni döndüğünde herhalde orada 3-4 saniye Görmüyor olabilir. En azından kimseye bir şey olmamış. Ne diyeyim? Türkiye'den feil Army benzeri kanal çıkmamız yok mu peki? Ne öyle bir kanal mı var? Şarjı ya bir dakika sen şarj ücreti nereden hatırlıyorsun ya? Kardeşim ben bu videoyu izlemeyeyim. 5 kişi izlemiş. Aman koyayım ne çıkacak hiç bilmiyorum ya. Yani 160'sın ama bakayım mı? İnşallah bir şey yoktur ya.